Allah yanınızdakiler tükenir. Sakın yanınızda tutmayın. Benim yanımda bana gönderirseniz onu yanıma alırım. Ve mâ indallahi bâkin. Allah katında olanlar sonsuzdur, tükenmez. Onun için bir çocuğa şeker bile versen, Allah'ım bak veriyorum, veriyorum, senin verdiğinden veriyorum diye içinden akacak, parmağına akacak, şekere geçecek ve şeker o çocuğun ağzına gidince şüküre dönüşecek Allah'ın kulu. Şükre. Çünkü şükürle, zikirle, fikirle yoğrulan bir şeyin verisi hel cezaul ihsan illel ihsandır. İhsanın karşılığı ancak ihsandır. Onun için güzel niyetle, kalbinizden ezeyerek, bezeyerek, Kur'an ayetleriyle ambalajlayarak. Ne demek Kur'an ayetleriyle ambalajlamak? Allah'ın birçok ayetlerini enjekte ederek. Katkı maddesi, katkı var mı? Var bunda. Çok katkılı bu. Çok katkılı. Dünyada çok katkılı şeyler bir şeyin aslının kaybına sebep olur. Ama ibadet türü şeyler ne kadar çok hayırı birbirine mezcedersen o kadar değerli olur. Bir amele on çeşit niyet yapabilirsin. Bir ameli on maksatla yapabilirsin. Bir taşla on kuş vurmak gibidir. İşte bütün bunlar Allah'a yönelik olarak yapılırsa güzeldir. Ama Allah'a yönelik olması gereken, Allah'ın buyruğunca yapılan bir işe Hasan'ın Hüseyin'in niyetini de karıştırırsan buna şirk denir. Alçaklarda olanları yurduna uğratma sakın. Ya hani derler ya, işte o senin cennete ait olan parçana, o senin yurdundur. O yurda Allah'tan gayrıyı sokmayacaksın. Burası Allah'a aittir. Onun yurdudur burası. Müminlerin kalpleri Yüce Allah'ın tecelligahıdır. Tecellinin karargahıdır. Ona aittir.
Ya ve ennel mesacide lillah. Bilesiniz ki mescitler sadece Allah'a aittir. Fela ted'u ma'allahi ahada. Oralarda Allah ile beraber bir ikincinin, üçünü, üçüncünün adı olmasın. Sadece benim yüce adımı yüceltin ey kullar. Evet, işte dünyanın mescitlerini bilirsiniz, topraktandır. Eni boyu bellidir. Ama sen de bir ülkesin, unutma. Her insan yüce Allah'ın bir alemidir. Bu alemler içinde de mescit ve karargahlar vardır. Dünyaya en yakın olan aydır. Ay gök cisimlerinden. Dolayısıyla beden dünyadır. Ona en yakın olan ayı temsil eden kalptir. Ruh güneşi temsil eder. Ey Allah'ın kulları! İşte bu buralardaki bu mabetler sadece Allah'a ait olsun. Ona tahsis edin ki o sizi tahkik ehlinden eylesin. Tahkike eriştirsin. Size kendi görüşünü sunsun. Onunla göresin. Size kendi duyumunu sunsun. Onunla duyasın. İşte sen o zaman Rab olmazsın ama Rabbani olursun. İşte sen o zaman ilah olmazsın ama ilahi olursun. E kulun da bundan öte yeri yoktur Allah'ın kulunun. Ya bütün nebiler insanları Rabbanilik derecesine eriştirmek için uğraşmışlardır. Kunu Rabbaniyin, Rabbaniler olun ey Müslümanlar demişlerdir. Rabbaniler olun. Evet efendim, fazla bayrama ait sözü uzatmak doğru değil. Bu bayram şekeri. Benim şekerlerim işte böyle olur Allah'ın kulları. Bunu size Allah namına sundum. Olur ki, olur ki siz de şükredersiniz de ona doğru bunları postalarsınız. Çünkü şükür nimetin bedelidir. Yüce Allah sizden ne para ister ne pul, ne et ister ne kan, ne oğul ister ne kız. Sizden hüsnü niyet ister. O da sizin kalbinizin malıdır. O mal inciden, mercandan âlâdır. Yüce Allah işte ona değer verir. O varsa ne âlâ, sen de varsın. O yoksa Kûnû turaba sırrına erişirsin. O beden kûnû turabaya erişir. O hayvan güruhu kûnû turabaya dahildir. Evet, kûnû rabbaniyin olmaz onlar. Kûnû turabadır. Evet, seçimini yap ey kalp ehli Allah'ın kulu. Toprak olarak mı kalmak istersen, yoksa topraktan gelip alaya, ya değil mi efendim? İnne kitabel fuccar lefî siccin. Aşağıların aşağısı. İnne kitabel ebrar lefî illiyyin. İlliyun en yücelere mi çıkmak istersin, en aşağılara mı? O halde niyetlerinizi halis tutun. Allah için daima amel etmeyi esas kabul edin. Su içersen de onunla, onunla. Çünkü o seninle. Onun yüce adıyla iç. Ne güzel yaratmışsın ey Rabbim. Şu sırrına bak, şu yüceliğe bak. Hangi güç buna erişebilir ki? Bana bilimin, tekniğin ifadesiyle iki tane gaz sunmuşsun. Hidrojen ve oksijen. İkisi de bunun zehir. İkisi de bunun zehir. Ama bunu nasıl izdivac ettirdin sen? Bu ikisinin nasıl birbirine sevdirdin, saydırdın da sarmaş dolaş kıldırıp adına su dedin sen. Hayat dedin sen. Mai hayat dedin sen. Elhamdülillahillezî cealel İslam'e nuran ve cealel mâ'e tahura. Evet, işte o tahur ile mutahhar olursanız hayat sahibi olursunuz. O suyu bile algılarken bambaşka bir hat ile yüce Allah, Allah'a mesaj göndermiş olursunuz. O sana, sen ona. O sana, sen ona. İşte böyle olursa hayat tatlı, tatlıdır. Çok tatlıdır. Bu hayat ölmeye değer değildir. Bu hayat ölümle son bulmamalıdır. Bu hayat adı üzerinde ölüm ile taban tabana zıttır. Ölüm bile bu hayatı öldüremez Allah'ın kulları. Çünkü bu hayat İnsan ruhunun beşer ötesindeki bir hayata çekilmesiyle, yüceltilmesiyle, terfiiyle gerçekleşmiştir. Kalp ölür mü? Ölen hayvan imiş. Aşıklar ölmez. Gerçek insan ölmez. Ruh ölmez Allah'ın kulu. Evet, ruh ile yaşayıp efendim Yüce Allah'a efendim vuslatı Allah cümlenize cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Hepinizin bayramını ayrı ayrı tebrik ediyorum. Nice daha bu bayramlar zarfları temsil eden, yani şöyle söyleyeyim, bu bir ilahi zarftır size. Hani birileri zarf dağıtıyor ya.